Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika abi Oğuzcan. Yanımda bugün Oğuzcan var. Şu pro ayarları bir kullanalım. Tamamdır.
Merhaba.
Bu arada daha fazla Minecraft Survival Games istiyorsanız like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve abone olarak da videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi Oğuzcan ne yapıyoruz? Ortaya mı gidiyoruz kanka?
Aynen kanka. Sonra o Yudet diyen arkadaşla ilgileniyoruz.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz team olmuyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü ya açıkçası team olalım deyip de beni öldürüyorsunuz ve sonra da yani sebepsiz yere video çıkmıyor. Video trollendi deniliyor. Çok garip bir şey.
Of. 5 kişi aynı yere giriyoruz şu an.
Oğuzcan neredesin?
Neredesin?
Beni takip ediyor musun?
Kanka evet, sen run.
Önümdeki sen misin?
Iron chestplate, evet, arkandaki benim. Iron chestplate'im var.
Kanka kılıç lazım.
Aynen. Ben o yüzden koştum kanka, beklemeyelim.
Tamamdır, güzel. Şimdi ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Aa, chest mi yok.
Bu arada bu videoda size bir şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır gizli olup da şu anda ilk defa bir videoda bundan haberdar olacağınız bir şey. Nedir peki? Biliyorsunuz Renas, ben, Oğuzcan ve Orçun dördümüz çok yakın arkadaşlarız. Ve kendi aramızda ortak bir şeyler yapmaya karar verdik. Yayınlarda genelde bu ekibi yayın ekibi olarak görmek istiyoruz diyenler vardı. Fakat biliyorsunuz Interplay ekibinin yayın ekibindeyim ve bu yüzden böyle bir şey mümkün değil. Ayrıyetten de videolarda da eğleniyordunuz dördümüzün yan yana olmasından dolayı. Ve biz de ortak bir şey yapmaya karar verdik. Dört Kafadar diye bir kanal olsa ve bu kanalda dördümüzün yaptığı ortak videolar, muhabbetler, işte oyunlarımız, işte ben de bilmiyorum.
Neredesin?
<laughs>
Az önceki yere gelsene. O ta birbirimizi kaybettiğimiz yere.
Keşke ben bir hani açıklasaydım o zaman.
Ha tamam, pardon.
Böyle bir şeye karar verdik. Dört Kafadar diye bir kanal açmaya. Kanalı duyuracağım. Kanalda direkt böyle ayrı bir video halinde duyuracağım. O yüzden abone olmayı unutmayın ve
Öldün mü?
<laughs> hayır, bir yere girdim de bug yaparak çıkarımdır.
<laughs> Kanka benim vurmalık itemim var.
Yani, tamamdır. Benim de var. Yani güzel şeyler gelecek arkadaşlar, onları söyleyeyim. Bu yüzden hazır olun yine de. Böyle bir duyuru videosuna falan abone olmayı da unutmayın. Bir duyuru videosu yapacağım işte. Yeni kanalımız budur gibi. Kesinlikle bu kanala yüklediğim videolar yok olmayacak. Yani ne bileyim, bu kanalı bırakmayacağım. Ama o kanalda da video yüklemeye devam edeceğiz. 4 arkadaş olarak ortak bir şekilde yapacağız tabii ki de.
Aynen.
Başka abi? Başka. Benim bu arada kılıç yapma fırsatım var. Senin kılıcın ne?
Tahta balta. Ay şey, taş balta.
Wow, şaşırttı. Tahta balta var burada. Ay tahta kılıç var burada. Alayım mı bilemedim. Güvenemiyorum.
Şunları şöyle bırakalım.
Burada da bir şeyler indirdim ama hadi hayırlısı.
Kanka benim Iron Sword yapabilme fırsatım var şu anda.
Hı. Ah, kapı açıldı bir saniye. O sen misin?
Kuleden inen benim.
Kanka bir yerden koşuyor birisi.
Hayır hayır, o ben değilim. Öldür onu, yok et. Ortadan <laughs> kaldır. Bu arada bize öldün diyen arkadaş hala hayatta mı?
Bilmiyorum.
Hop şöyle gidelim. Aa,
Oo, double chest. Oo, diamond falan Ulaş. Gelmen lazım buraya. Oha.
neredesin?
Double chest açtım.
Nerede?
Kanka bu ilk koştuk ya ortadan geldik bir yere, oradayım.
Hı hı.
Hani gemi falan vardı. Set var ikimize de, ona göre gelmen lazım.
Kanka şurada birisi var, dalayım mı acaba?
Full iron olabiliriz neredeyse. Ah ah lan, o benim. O benim.
Sen misin? Korktum lan.
Evet. Al.
Yakacaktım seni çok pis.
Bekle. Şunu al, şunu al. Bak şunu alabilirsin.
Bu arada minecraft yasaklanıyor biliyorsun değil mi?
Maalesef.
Maalesef. Ya abi saçma açıkçası.
Kanka al şu da sende dursun.
Ben yok dur sonra alırım. Ya açıkçası abi ülkede o kadar mevzu varken, o kadar şey varken minecraft gibi saçma bir oyunun gündeme yerleşmesi ne bileyim açıkçası dikkatimi çekiyor abi. Niye minecraft? Yani yurt dışında insanlar bunu zekası gelişsin diye ya da ne bileyim yaratıcılığı artsın diye. Oo, you are dead diyen arkadaş orada. Üçlü teamler bu arada.
Oo, bir saniye bekle. Bekle, okluyorum. Hemen okluyorum.
Takım ol, teamiz diyor. Kanka kesebilir miyiz?
Bence bir... Ah, okladı.
Kaç.
Heh.
Kaç.
La ben de ulaştanım. Bak bak şerefsiz nasıl okluyor. Geliyorlar mı?
Geliyorlar tabii ki de.
Hemen bakıyorum.
Hayır hayır, bakma bakma, gel. Direkt uzaklaşıyoruz kanka.
Kanka kılıcım olacaktı. Uf.
Team salacağız diyor. Sanmıyorum. Sanmıyorum salacaklarını falan.
<laughs> Yemin etti.
Rastgele. Yo. <laughs> Yo biz oç değiliz.
<laughs>
Okey.
Dalıyor mu?
Şu anda dalan yok.
Temiz temiz temiz.
Şu anda dalan yok.
Temiz.
Adamsınız.
Kanka ben yalnız var ya şey olmaya başladım. Şüphelenmeye başladım bunlardan. Oh.
Aha ha ha noobs diyor. Nerede bu adam? Lan?
Bot var mı? Ah, biri geldi. Mi? Hayır. 5 kişiyiz.
Deathmatch'te salarız diyorlar. Abi güzel ya, video direkt çıkıyor. Neyse. Sen neredesin abi?
Ben senin arkandayım. Bot var mı bot?
Sen bizim buradasın değil mi?
Evet kanka arkandayım şu an.
Bizlerle takılıyorsun.
Aynen tam arkandayım.
Sakın salak gibi şey yapma.
<laughs>
Yani ne bileyim, bu uzakta dolaşıp da kazanacağımız eli kaybettirme. Şimdi şu piksel arkadaşı bir bulalım. Adamı pikselleyeceğiz. Piksellerini ayıracağım adamı. <laughs> Oh, oh.
Abi iyiydi ama ya. Harbi durum bayağı bir haykıra haykıra gülmüştük.
Gülmüşsünüz. Aha chest. Ulaş kılıcın yok mu?
Olan Renas oluyordu tabi orada.
Abi bana bir taş kılıç bir şey verin be.
Tamam. Kılıç var mı? Bak var.
<laughs> Ulaş abi çok komikti ya. <laughs> Ulaş.
Ne oldu salak, şaka mı yaptım?
Hayır kılıç ver deyip elindekini göster. Anlamadın kanka. Hani Ulaş abi çok komikti. Hani oha.
Kanka burada gizli bir yerler var aşağıda.
Oh adam vurdu. Eyvallah canım.
Burası Bağcılar. Welcome to cehennem. Ratatatatatatatata vazgeçmez. Var yazsana Oğuzcan.
Ben sordum kanka kılıç yok mu diye ya. Kim kesiyor birini?
Lan lan!
Seni mi kesiyor? Hı. Oha makro.
İyi makro, harbi makro.
Hack lan bu. Hack lan bu. Oha. Adam 3 kişiyi aynı anda vurdu lan. Ulaş.
Efendim.
Bak hepimiz oradaydık ya.
Biliyorum abi, farkındayım yani. Yani biz daha bakma yani 7'li team falan kesemiyoruz ama belki <laughs> yani biliriz.
<laughs> Anlıyoruz böyle şeylerden.
Benim zaten yani ben emekli Hunger Games'çiyim.
Kanka orada birinde diamond var, haberin olsun. Hatta golden apple yemiş bir tanesi.
Bana verdi zaten Golden Apple'ı.
İtemlerime kondular, Allah belanızı versin.
İtemlerime karışıyorlar, şeylerime karışıyorlar. Hunger Games'ime karışıyorlar.
Bir... Evet de salsınlar kanka. Oha I give you two dias dedi. Kim diyor onu, ben bakayım. Hayırdır kardeş?
Tamam o zaman. Spawn'dalar abi. Spawn'dalar. Çünkü burası spawn'a çok yakın.
Aa Midas. Aa adam harbiden diamond attı lan iki tane. Biri bak kulenin üstünde, diğeri aşağıda, harbi iki tane diamond attı.
Şey gibi hani diamond vereyim git gibi mi?
Aynen aynen aynen. Kulenin tepesinde bir tanesi.
Dur dur, ben onu almaya geliyorum. Kule şeyde değil mi?
Hangi?
Tahtadan yapılma bir şey.
Aynen az önceki yerimiz, az önceki yerimizde kanka.
Aynen. Bekle bekle geliyorum. Ben onu oklayacağım. Şeyde please write slash kill or slash tabi başına nokta koy, sen ölürsün.
Ben öldüm öldüm.
Öldün mü?
Öldüm evet.
Öldürdü mü?
Evet dedim ya, hack beni öldürdü.
Oğlum ben seni şeyde sanıyordum. Aa tamam, sen kütüphanede öldün o zaman.
Hı hı.
Ben seni şeyde zannettim. Hani I give you Diaz falan dedin ya.
Ya yok şey, bu adamlar evet hala oradalar.
Hala orada mı? <laughs> Diyor.
Birisi uzaklaşıyor, diğeri kulenin tepesinde, hatta küfrediyor şu an chatten. Midos kaç şey yapan. Ama full iron bu adam.
Marvel öldü diyor. Marvel. Evet.
Şehit düştü.
Biliyorum. O kimdi abi?
O kimdi?
Oo.
<coughs> Kıydılar bana.
Dur kanka, kulenin oradayım.
Kule, ikisi de kulenin yanında. Aa indi indi indi, kuleden indi. Kanka birbirlerini kovalıyorlar.
Kule burada değil miydi oğlum?
Sen yanlış kuledesin be moruk.
Abi yap, bu kule değil ki zaten ya abi.
Ya bu ilk bizim hani ortadan kaçtığımız ve gemili kuleli yer var ya.
<laughs> Biz Rizeliyiz. Güleyim yoksa öleceğim. <laughs>
Aha kesiyor birbirini. Midas mı kes? Oh, Midas'ın diamond kılıcı var.
Orada.
Oo, Midas hack kanka.
Midas eşek kulaklı Midas. <laughs> Çok komiyim.
Oo.
Get wrecked.
<laughs> Ulaş abi bayağı komikti ya.
Dur şimdi.
<laughs> Kanka Midas bir indi bir yere de bir şey söyleyeceğim.
Nerede Midas?
Midas sıkıntı Ulaş.
Ya Allah aşkına hackmek bize işler mi?
Çünkü ne oldu biliyor musun?
Gerek. Gerek.
Bak.
<laughs>
<laughs> Bak adam şey yaptı. Diğer adamın üstüne atladığı gibi tek attı vurmadan, kılıç sallamadan.
Ne yaptı kanka? Kritik hack. <laughs> Kritik makrosu. <laughs> Kritik makro saldırısı. <laughs> Nerede adam şimdi? Bana onu söyle.
Kanka o şeye, kulenin oraya gidersen göstereceğim nerede olduğunu.
Kule nerede? Kule nerede?
Dur nerede biliyorum? Bak sola sola doğru koş kanka. Galiba soldan gidinceydi. Yok o orası.
Tankın oradan mı?
Dur bakayım hemen.
Ha, kuleyi gördüm.
Sanırım nereden gördün lan?
Helikopter var hatta. Kırmızı bir helikopter var.
Hayır kanka ya. Oradan uzak.
Şaka yaptım.
Alakasız bir yer. Bak böyle böyle bir yerden ya şu sağdakinden ya da soldakinden bir yerden girip kaçtık ya biz.
Şaka yaptım.
Onun sonunda kanka. Kanka.
Kanka dur, galiba buldum.
Dur orası ben de bakayım hızlı hızlı.
Oh, saldırdılar. Makro.
Yok orası değil gibi. Evet değil kanka. Diğer böyle yer.
Soldan çıkacağım zaten. Soldan çıkacağım. Evet arkadaşlar, makrolar. <laughs> Dur şimdi.
Kanka bu adamlar nerede? Heh, bu adam nerede son adam? Abi niye TP'lenmiyor? Klik yapıyorum o kadar.
O bitti o sistem artık. Artık direkt kullanıcının gözünden bile izleyebiliyorsun.
Nasıl adama nasıl gideceğim ki?
Laglı mıyım?
He laglısını öldürelim. <laughs>
Şey. O Renas'a yapmıştık ya.
Ha. <laughs> Abi o çok iyiydi.
Bura mı kule?
<laughs> Görmüyorum ki. Şeye gidemiyorum, teleportlanamıyorum. Aa adam ortada lan.
Tamam.
Vallahi ortada adam.
Ortada adam var.
Ortadan koşuyor kanka bir yere.
<laughs> Şimdi diyecekler ortadaki adamı nasıl gördü burada?
<laughs> Aa kanka sizin oraya geliyor galiba, bilmiyorum. Sizin o geçtiğin yerden geçiyor. Aynen o tünelde kanka. Geri dön, geri dön.
Bu adam hack galiba ya, size geliyor.
Dur bir dakika, şunu yiyeyim şöyle.
Oğlum adam nasıl map'in diğer ucuna olta atıyor Ulaş?
Atar kanka, onlar arabada şey yapıyorlar.
Attığı olta map'in diğer ucuna gidiyor ciddi ciddi ya. Bu adam koşuyor araba dümdüz oradan.
Sen önden dalma. Oklayacağım.
Hack zaten hack.
Çünkü zaten şeyim de var. Ok da var baya.
Oku. <laughs> Kanka bu adam ne yapıyor ya? Oltayı atıyor, map'in diğer ucuna gidiyor olta.
Adam yok kanka. Ya bildiğin var ya, şu an ne oynuyor? Saklambaç oynuyoruz bildiğin ya.
Neredesin ki sen? Siz adama yakın değilsiniz.
Ortadayım.
Ortada değildi abi. O vardı ya bir tane arabalı çıktığın yer. Adam oradan girdi şu an. Dümdüz gitti, yolu takip etti. Soldan bir tane binaya girdi.
Kanka bu koskoca map'te.
Full iron üstüne bir diamond kılıcı var adamın ama. Sıkıntı o.
Ya ne Allah aşkına ya, benim oklarım var. Fena derecede şey yaparım, ok atarım adama. Adam hiçbir şey yapamaz. Ya inşallah. <laughs>
<laughs>
Havada bir TNT görüyorum.
Of ya, o kadar double chest açmıştım.
Ne yapacağız şimdi abi? Böyle olmaz ki oyun.
Evet adam.
4 kişi bizden mi? Hayır. Mido da var. Mido da tuzakta kalmıştır büyük ihtimalle.
Hayır abi, Mido zaten şey olan, hack olan adam.
Lan Midas diyordun ya. As.
Midos'muş, Midas'ıymış. Ne oldu?
Buradan bir tier 2 açıyoruz arkadaşlar. Tier 2 değil bu arada o. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Sonra diyorlar yavşa.
Adam var dedi.
Evet aynen. Tahmin ettiğim gibi.
F3A, F3A.
F3A işe yaramıyor kanka.
Yarıyor kanka.
1.8'de. 1.8'de yaramıyor.
Vallahi yapıyorum. 1-8-1 kanka, vallahi F3A yapıyorum.
Ben 1.8'de oynuyorum.
F3D yaptım. Bir şey oldu yanlış.
Oyunu bozdu falan.
Biz F3A, F3A nerede bu adam? Aha F3S yaptım bu sefer de.
Oo Midas! Best ok.
Düt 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 düt.
Evet arkadaşlar, şu anda makrolar var. Burada ortam birazcık karıştı. Ben hemen şöyle bir boost atıyorum arkadaşlara.
<laughs> Ya bu adam döner hepinizi keser gibime geliyor. Aha girdi.
Babayı.
Of of of, öldü. Şu bir. Aa, topla topla topla.
Oo! Tabii ki de.
Aa Midas Türkmüş lan. Sus lan.
İyiliğin gücü adına. <laughs> Yıldırımlar çakıyor o anda böyle. İşte klasik bir Selena. Na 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 Selena. What the fuck?
Oo bir saniye. Benim kaç pointim var? Slash.
Ha.
Senin fazlaydı kanka.
<laughs> Yok kanka, bu hesapta yok fazla.
Deathmatch yok mu? Ha. Yalnız var ya, hiçbir Hunger Games yeteneğim yok. Hep Hunger Games'i şansa bala kazanıyoruz. <laughs>
Bekle. Bir dahaki oyun göreceksin. Hack'e öldüm orada. Bir dahaki oyun kapı zorlayacağız. Yalnız bayağı şeymiş ha. Deathmatch bayağı güzelmiş baksana. Nerede doğdun?
Aynı arena kanka burası.
Tamam da işte hani ayrı yerlerde.
X. S.
Eski. Aa, adam armoru çıkardı. Kanka saldılar. <laughs> Bir teşekkür et bari.
Evet arkadaşlar, okum vardı.
Oo!
Müthiş derecede okladım.
Evet. Arkadaşlar hack'te o adam gördüğünüz gibi. Oho!
GG arkadaşlar.
Ulaş abi. Oo, GG! Ulaş abime bak sen.
Türkiye birinciliğine geliyorum.
Oo. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Hunger Games'in devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Eğlendiğiniz videolarda o serinin daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız sağ aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızda da videoları paylaşarak destek olabilir, yorum yaparak düşüncelerinizi de belirtebilir ve ayrıyetten de abone ol butonuna basarak videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz.